Evet gençler, ilk sorumuzdan başlayalım. Birinci sorumuzda ne diyor bakalım. BAD açısı eşitmiş. Şuna A diyelim. Şuna B diyelim. Şurası da ne olsun? B demeyelim, A diyelim. Çünkü eşit olduğu için A dedik şuraya. Şuraya da B diyelim. Şimdi bakalım. A, B, şurada C desem olur mu? Oldu. Şimdi bu üçgende A, B, C üçgeni iç açılar toplamı 180 derece. Yani A artı B artı C 180 derece. Şimdi büyük üçgene baktığımız zaman A'sı var, B'si var. Bir de C eklersem, yani şurası da C olursa o zaman toplam 180 derece olacaktır, değil mi? Buraya da C diyelim. Şimdi bir baktığımız zaman bu A, B, D üçgeni ile A, B, C üçgeninin e, birbirlerine benzer olduklarını göreceğiz. Şimdi bakalım. Çünkü açı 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 benzerliği var. O zaman dolayısıyla A'nın karşısında şu ABD üçgeninde A'nın karşısında 4 varsa diğer üçgen, büyük üçgende A'nın karşısında 8 var. Başka küçük üçgende C'nin karşısında 8 varken büyük üçgende C'nin karşısında, yani şu büyük üçgenin karşısında da 4 artı x vardır. 4 artı x vardır. Bu farkındaysan iki katı. Bu da iki katı olmak zorunda. İki katı ise 16 olması için e, x'in 12 olması gerekiyor. Cevabımız Edirne şıkkıdır. Geçelim diğer sorumuza. Evet, burada da vermiş. O zaman şuna A diyelim. Şuna da A diyelim. Efendim, şuna B diyelim. Bu burada C diyelim. A artı B artı C 180 derece, değil mi? Evet. Şimdi baktığımız zaman büyük üçgende de burada da A var. Burada B var. Ve burada da C olması lazım ki 180 derece olsun. Şurada C diyelim. O zaman dolayısıyla açı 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 e, benzerliğinden faydalanabiliriz. Burada A'nın karşısında 3 var. Burada A'nın karşısında büyük A'nın küçük A'nın karşısında Y var büyük üçgende. Efendim, küçük üçgende C'nin karşısında Y var. Büyük üçgende C'nin karşısında da 9 artı 3, yani 12 var. Çapraz çarpımı yaparsak eğer Y kare eşittir 36. Her iki tarafın karekökünü alırsam Y eşittir 6 olur. Y'yi soruyor. Cevabımız Adana. Geçelim diğer sorumuza.
Evet. Bu açı A ise bu açı da A'dır. Bu açı da B diyelim. Şimdi burada 3 4 görünce dik üçgen hemen 3 4 5 üçgeni geldi aklıma. Burası 5 olur. Burada ne yapabiliriz? Buna benzer bir üçgen oluşturabilir miyim diye düşünüyorum. Ben de şuradan bir dik çizerek, evet, dik çizdim. Burası 90 derece olsun. Bura A ise o zaman bura 90 derece olması için B olması gerekiyor. Şimdi buradan faydalanarak bir benzer üçgen elde ettim farkındaysanız. Yani şuradaki üçgenle şuradaki üçgen benzerdir. Çünkü açı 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 benzerliği var. Burada <clears throat> 90'ın karşısında 15 var. Burada 90'ın karşısında 5 var. Yani 1 bölü 5 oranında bir benzerlik var gördüğünüz gibi. O zaman e, şöyle diyebilir miyiz? 90'ın karşısında 5 var. Diğer tarafta 90'ın karşısında 15 var. Burada A'nın karşısında 4 var. A'nın karşısında 4 var. Burada da A'nın karşısında şuraya da K diyelim. K var. K'yı bulalım. Çapraz çarpım yaparsak eğer hatta sadeleştirelim. 5'e böl 1, 5'e böl 3, 3 kere 4 12 yapar. K'mız 12 yapar. Burada da 3, 4, 5 üçgeninden faydalanacağız. 3, 4, 5 üçgeni var burada. Dolayısıyla 3, 4, 5 üçgeninden hipotenüs 3 ile çarpmış. Bunu da 3 ile çarpmış. O zaman 3 kere 3 9 olması gerekir burası. Tamamı 14. Tamamı 14 olması için buraya ne düşer? 5 düşer. 9, 5 daha 14 yapar. Burada da 5, 12, 13 özel üçgeni elde ederiz. Cevabımız Adana. Geçelim diğer sorumuza. Geçelim diğer sorumuza. Evet. Burası A ise burası da A. Burası da A. Evet. Buraya şuraya B diyelim. Bura B ise ne yapabiliriz? Şuraya A artı B deriz. Evet. Başka yapabileceğimiz bir şey var mı? Bura A, bura A. Evet. Şuraya da C diyelim. C dedik. Tamam bak. A artı C artı A artı B. Yani 2 artı B artı C. 2 artı B artı C. 180 derece olduğuna göre 2 artı B artı C şu üçgende. O zaman şu doğrusal da iki, şu doğrusalımız da e, 2 artı B artı C artı B artı C olması gerekir. A'sı var.
Bir A daha eklersem 2A eder. Bir de B eklersem 2A artı B artı C eder. 180 derece olmuş olur. Elde ettik bunu da. Tamam, bu üçgene baktığım zaman A artı B var. Burada da var. A'sı var şu üçgende. Burada da var. Bir C kalıyor. Toplamları 180 derece olması için bu da aynı. O zaman dolayısıyla buradaki üçgenle buradaki üçgen benzerdir diyebiliriz. O zaman bakalım. Burada C'nin karşısında 5 var. C'nin karşısında 5 var. Burada C'nin karşısında Y var. Efendim. Burada A artı B'nin karşısında Y var. Burada da A artı B'nin karşısında 4 var. 5 kere 4 20. Y kare eşittir 20 yapar. Her iki tarafın karekökünü alırsam Y eşittir. 20 çarpanlarına ayırsam 4 çarpı 5 yapar. Bu da 2 kök 5 olarak dışarı çıkar Y. Y'yi soruyor zaten. Cevabımız Bolu. Geçelim diğer sorumuza. Evet. Şimdi bir baktığınız zaman e, bir tane açıları ortak ve yandaki kollar farkındaysanız mesela 3 2 katı diğer şeyde diğer kenarı 2 katı, 4'ün 2 katı. Dolayısıyla bu da e, 2 katı olması gerekir. O zaman 2 katı olması için ne olur? 4 olur cevabımız. Şıklarımızda nerede var? Edirne'de var. Edirne'yi işaretledik efendim. Geçelim diğer sorumuza. Altıncı sorumuza. Şimdi bu üçgende şöyle bu tip şeylerde şöyle ben ayırmanızı tavsiye ediyorum. Kafanız karışmasın diye. Burada da bir benzerlik var. Şöyle şuralar A desem. Bu şu AC doğru parçasına parçalayalım. Bakın parçalıyorum. Şöyle parçaladım. Tamam mı? Burası ABC olsun. ABC olsun. Şurası y eksi 3. Burası 4. Burası 8. Şimdi şunu da aldım. Şuradan şuraya koydum. Kestiğimi düşünün. Parçaladığımı düşünün. Aynı şu şekilde. Tamam mı? Burası da A, C, D olsun. Şurası Y artı 2. Burası 16. Burası da 8 dedim. Aynı parça çünkü. Şimdi şu açılar ortak. Evet. Bak şimdi bu kenarlara baktığımız zaman şöyle 4'ün 2 katı. Bu kenarda 8'in 2 katı gördüğünüz gibi diğer üçgende. O zaman y eksi 3'te e, 2 katı olması lazım. Y artı 2. O zaman y eksi 3'ün 2 katı y artı 2 olması lazım diyebiliriz. Çarptığımız zaman 2y eksi 6 eşittir y artı 2. Y'yi atarsam buraya y kalır. Diğerde de 8 kalır. Y eşittir 8'dir. 8'i soruyor. Cevap Ceyhan. Devam edelim efendim.
Devam edelim. Geçelim 7. sorumuza. Bunu da parçalamak istiyorum. Şöyle yapabiliriz. Efendim, üçgenimi aldım şöyle. Şu kısmı bakın D diyeyim ben. A diyeyim şuraya. B, D, A, B'yi aldım. Diğer tarafı da kestim aynı şekilde parça şu şekilde. Burası 2 olsun. Şu açıyla şu açı aynı ölçüye sahip. Burası 6. Burası y eksi 2. Şimdi baktığımız zaman şurası 6'dır gene. Şurası da 18'dir. Şurası da y artı 6'dır. Şimdi 2'nin farkındaysanız 3 katı. Bu da 6'nın 3 katı 18. Dolayısıyla bu da bunun da 3 katı y artı 6 olmak zorunda. Y eksi 2'nin 3 katı eşittir y artı 6'dır. 3y eksi 6 eşittir y artı 6'dan 2y eşittir 12, y eşittir 6'dır. Efendim cevabımız C şıkkında bulunmaktadır. Devam edelim. 8. sorumuza. Evet, 8. sorumuza geldik. Şöyle bunu da parçalamak istiyorum aynı şekilde. Yalnız burada bir paralellik var. A, B, C, D'ye paralel. O zaman paralelse iç tersten şurası şuraya eşit midir? Evet. O zaman şöyle yapayım. Şöyle aynı şekilde şu şekilde aldım. Şurası 12, şurası 6, şurası Y, şurası ortak açımız. Sağ tarafı da aldım şu kısmı. Şöyle. Evet, burası 4, burası 3, burası da aynı ölçüye sahip. Burası da 6'ymış. Bu biraz düzgün olmadı ama şöyle diyelim. Düzgün olsun 6. Şimdi buna bir bakalım. Burada 3'ün 2 katı, 6'nın 2 katı. Gördüğünüz gibi 6'nın 2 katı. Dolayısıyla 4'ün de 2 katı olmak zorunda burası. 4'ün de 2 katı 8'dir. Cevabımız 8'dir. Evet. Kaçıncı soru? 8, evet, 8. soru doğru. Devam edelim. 9. sorumuza geçelim. 9. sorumuz burası A. Buraya A diyelim. Şuraya B diyebilir miyim? Evet, B farkındaysan iki üçgenin de ortak açısı. Hem ABC üçgeni hem de EDB üçgeninin ortak açısıdır. Ben buraya C desem, A artı B artı C'nin 180 derece olduğunu biliyoruz. Tamam. A bu üçgende ABC üçgende bura A, bura B. O zaman burası da C olmak zorunda. 180 çünkü iç açılar toplamı. Tamam. O zaman iç açı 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 benzerliği diyebiliriz iki üçgende. O zaman A'nın karşısında, yani şu ABC üçgeninde, şu ABC üçgeninde, hatta onu kırmızıyla göstereyim isterseniz. Şöyle şöyle bu üçgenle şu diğer üçgen benzerdir. O zaman bu kırmızı üçgenden bahsedelim. A'nın karşısında 6 var. Mavi üçgende A'nın karşısında 8 var. Evet. Kırmızı üçgende C'nin karşısında 12 var. C'nin karşısında 12 var. Mavi üçgende C'nin karşısında 6 artı Y var. 6 artı Y var. Farkındaysanız iki katı. Bu da iki katı olmak zorunda eşit olabilmesi için 16 olması lazım. O zaman Y'ye ne düşer? 10 düşer. Y 10'dur. Cevabımız Edirne. Geçelim diğer sorumuza. Geçelim diğer sorumuza. Şöyle geldim hemen. Evet. Son iki sorumuz kaldı efendim. Şurası 28 arkadaşlar. Şimdi BC D'nin 3 katıymış bu üçgende. Yani burası x'e, burası 3x'miş. Tamam. Buraya şu ölçü şu ölçüye eşitmiş. Tamam. Buraya ne diyelim? Hangi açılar eşit? AED. AED. Şurası A. Burası A. Doğru mu? Evet. Başka buraya B diyelim. B diyelim. Evet, A, B, C olsun. Bir de C'miz olsun. Tamam. Bu üçgene baktığımız zaman A, B, C iç açılar toplamı 180 derece. O zaman büyük üçgende de A artı B artı C olması lazım. Şimdi yüksek 180 derece olması için. <clears throat> Şimdi B'nin karşısında burada e, X var. Büyük üçgende B'nin karşısında 3 var. Yani benzerlik oranı 1 bölü 3'tür diyebiliriz. Benzerlik oranı nedir? Benzerlik oranı 1 bölü 3. Benzerlik oranı. İki üçgen benzerlik oranı 1 bölü 3. Ama burada demiş ki çevreleri toplamında 28 birimmiş. Arkadaşlar, üçgenler iki üçgen benzerse, iki üçgen benzerse ve benzerlik oranı K ise mesela çevreleri oranı da çevreleri oranı da, çevre 1 çevre 2 diyelim. Çevreleri olan da benzerlik oranına eşittir. O zaman şöyle diyebilir miyiz? Çevre ADE diyelim. Çevre ADE bölü çevre ABC üçgeni 1 bölü 3'tür. E, bu tabii ki 1 bölü 3 oranları. O zaman birine x dersem, değil mi? Birine x dersem diğeri 3x olmak zorunda. Doğru mu? İşte bunların toplamı 28'miş. Yani 4x eşittir 28'miş. Her iki tarafı 4'e bölersem x de 7'dir. Cevabımız Ceyhan diyoruz. Geçelim diğer sorumuza. 11'imize geçelim. Evet, I am driver gençler. Bu buna paralel mi? Evet, DE BC'ye paralel. Paralelmiş bu buna. O zaman iç tersten burası A ise burası da A'dır. Buna A ise burada B diyelim. Tamam. A artı B 90 derece demek ki. O zaman burada A artı B 90 derecedir. Buraya da B deriz. Tamam. İki üçgen benzerse açı açı benzerliği var, değil mi dolayısıyla? Açı açı açı. Şimdi o zaman başlayalım. B'nin karşısında burada büyük sol üçgendeki dik üçgendeki B'nin karşısında 6 var. Burada B'nin karşısında 4 var. Eşittir. Burada 90'ın karşısında 12 var. Değil mi? 90'ın karşısında 12 var. Burada 90'ın karşısında K diyelim var. K var. Bunu biraz sadeleştirirsem şöyle 1'e bölsem, 6'ya bölsem 1, 6'ya bölsem 2, 2'ye 4, K eşittir 8 yapar. K 8'dir. O zaman demek ki burası 8'dir. Evet, bunu bulduk. Şimdi burada ne gördüm? Bir dik üçgen ve birbirinin yarısı. O zaman 30 derecenin bir özelliğiydi, değil mi? 30 derecenin karşısındaki kenar, değil mi? 30 derecenin karşısındaki kenar B 30 derece o zaman. Evet, B 30 derece o zaman. 30 derecenin karşısındaki kenar hipotenüsün yarısıydı. Burası da 60 derece o zaman, değil mi A'da? <clears throat> O zaman 60 derecenin karşısındaki kenar da 30 derecenin karşısındaki kenar kök 3 katıdır. 4 kök 3 olur. Diğer üçgene baktığımız zaman 60 derecenin karşısındaki kenar da 30 derecenin karşısındaki kenarın kök 3 katıydı. 6 kök 3 de bu olur. Benden burayla buranın toplamını istiyor. 10 kök 3 yapar. Cevabımız E şıkkında vardır. Devam edelim. Evet. Geçelim buna. Bu bir kare olduğundan bahsetmiş. Dolayısıyla tüm kenarları x'tir. 3 kök 3 demiş. Burasına kare ise tabanlar paralel değil midir? Bura diktir, bura diktir, değil mi? Burası da diktir. Şu şekilde söyleyebiliriz. Şurası ne diyelim? A diyelim. Bura A ise bura B'dir. Bura B ise burada A'dır. Bura A ise burası da B'dir. Bura B ise burası da A'dır. Burada A ise burası da B'dir. Şimdi baktığımız zaman bu üçgenle bu üçgen benzerdir çünkü açı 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 benzerliği var. Değil mi çocuklar, gençler? Şimdi <clears throat> o zaman başlayalım. A'nın karşısında bu üçgende X var. Bu üçgende A'nın karşısında 4 bölü kök 3 var. Evet. Burada B'nin karşısında 3 kök 3 var.
Burada da B'nin karşısında x var. Çapraz çarpım yaparsak x kare eşittir 12 çarpı 3. O da eder sana 36. X kare eşittir 36'dan x eşittir 6 çıkar. 12'nin cevabı da Ceyhan'dır. Gençler, pes etmek yok.